Benim Can Bonomo ile aram niye gitti?
Haydi.
Bir kardeşin olarak söylüyorum. Genç, sinema aşkı olan
Sizin ama belki daha yıpranmış bir ilişkiniz olabilir. Ben mesela o zaman hiçbir şey olmaz.
abi hiçbir şey yok.
Çünkü bildiğin gibi Bono aynı adam. Takılırsın yani yarın şu an, yani şu an olmaz, yarın takılırsın yani.
Dürüstlüğüne istinaden bir şey söyleyeceğim sadece.
Evet.
Ya çok iyi falan filan vesaire. Ben Okan Bayülgen'le çalışıyorum. Skeç yazıp oynuyorum vesaire. Olabildiğince de grupta olmaya çalışıyorum. Siz diyorsunuz ki kadroda Ali de burada olsa alalım mı onu falan.
Ha, evet.
Belki de ilk defa duyacağım bir şey anlatacağım abi. Ben bir gün bak sıkılmadım. Sadece ve sadece şunu dedim. O zamanki arkadaş grubum ve hani başında Can Bonomo var. Şöyle bir mail attım herkese. Abartmıyorum, 35-40 kişiye. Arkadaşlar yaratıcılığımı inanılmaz derecede öldürüyorsunuz. Benden bu kadar. Beni çıkartmayın hayatınızdan. Ben kendim gidiyorum dedim. 2013'ün Haziran'ında ben bu maili attım.
Ya nasıl bir adamsın ya?
Sonra da niye görüşmüyoruz diyor.
Bitti gitti.
Ama
Aile üyesi de olsa, akraba da olsa, biri de olsa sitemli bir mesaj attığında bir hayırdır dersin değil mi? Abi sanki herkes bunu bekliyormuş gibi. Sanki ben istifamı verdim, çıktım. Ne kurum aradı beni, ne şirket yöneticisi aradı tarzı falan filan oldu.
Allah Allah.
Bu